Takaların ikisinin bayağı bir tamire ihtiyacı var. Onlar için de bir zahmet bir miktar para. Ha bir de fındık fiyatları yükselsin bu sene biraz. Ha bir de...
Oha be yeter ya. Bak mübarek yerde ağzımı bozmayayım diyorum, illa bozduracaksın. Bırak da artık bizim dualarımızla ilgilensin biraz ağaç.
Durula bitti tamam. Bu ağaç çok mübarekmiş. Bütün dualarımız kabul olacak da.
Allah sıra bende.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Dua ederken başını örteceksin oğlum.
Ulan salak mısın? Kadınlar için o.
Dalga geçmeyin, çarpılırsınız bak.
Çıkar şunu kafandan, deli misin nesin, çıkar.
Ağaç Bey Hazretleri. Ne olur askerlik kısalsın da bir an önce köyüme döneyim. on sekiz aya düşecek. Yap bir güzellik.
Uy, ula ne diyorsun?
Ulan tam sopalık adamsın ha. Oğlum askerlik zaten on beş ay. Çekil şuradan çekil. Ne olur komando olayım. Var ya bir olursam bütün fakire fukaraya yemek dağıtacağım ya.
Ula hile yapma Ankara kedisi. Sen zaten yemek dağıtıyorsun.
Sivil de lan o.
Ana! Ahmet Başçavuş'um.
Ula Ahmet Başçavuş'a bak. Kızlarla geziyor.
Evli değil miydi oğlum Ahmet Başçavuş?
He.
Yuh yuh be.
Haftaya tamamdır oğlum bu iş. Kızlar ağzımıza düşecekti neredeyse.
Yok be abi. Ben o kadar beğenmedim ya. Paçozlar biraz.
Ne? Oğlum nimete küfretme, Allah bir daha vermez sonra. Fıstık gibi kızlardı lan, neyini beğenmedin?
Bilmiyorum abi, ben pek beğenmedim işte.
E tabi senin aklın fikrin Fato'da ondandır.
Saçmalama lan, yok öyle bir şey.
Var öyle bir şey var. Al.
Yok abicim ya.
Al. Var var var.
Ya yok.
Var.
Hay Allah'ım ya, yok diyoruz.
Vallahi gözümle gördüm da, Jumbo'yla Tosun'u da gördüm.
Vay Ahmet Başçavuş vay.
Zamporetti.
Ula iyi bir şey gibi gülüyorsunuz.
Al, al.
Adam evli daha ayıp oluyor.
Al. Ya sana ne kardeşim, derdi sana mı düştü? <laughs>
Allah Allah.
Hadi. Al yürü.
Hadi. Eyvallah.
Hop! Mektuplar geldi beyler. Hadi bakalım. Sıcak bunlar, sıcak. El yakıyor, el yakıyor. Oo.
Uy, bağ var mı dur?
Ya sinyor. Yalnız senin mektubun Levent Üsteğmen de gelsin benden alsın dedi.
Niye ki?
Bilmiyorum vallahi ama seni bekliyor. Naci Tosun.
Bana var mı Mehmet?
Naci Tosun. Sedat.
Eyvallah Mehmet.
Naci Tosun.
<laughs>
Ula ne bu bütün mektupları sen alıyorsun?
Bir dur be.
Canım. Muhtar amca yazmış.
Vereceğiz herhalde değil mi?
Aha bak, bu da Hacer yengeden.
Al Tosun'um al. Al. Bu da senin canım.
Sağ ol, sağ ol.
Dur ya.
Ee, ne be?
Bir dur be.
Aha, bu da Halime yengeden.
Al bu da senin, al.
Sağ ol, sağ ol.
Yuh ulan, gözün doysun be.
Vedat. Hamza?
Bismillahirrahmanirrahim. Bana mı?
Oh, mis gibi kokuyor. İstemiyorsan ben alayım.
Evet beyler, bu koğuşun mektupları bu kadar.
Allah Allah ya.
Hamza, kimdenmiş?
Bilmiyorum ki.
Ha.
Merhaba Hamza. Ben Liz.
Oh.
Niko'ya yazdırıyorum. Onun da selamı var.
Oh.
Seni çok öpüyor. <clears throat> Liz'den. Babacanlar ayıptır ya.
Yalnızdım bir tanem yine dün akşam.
Hep seni düşündüm yine dün akşam.
Hep seni düşündüm yine dün akşam.
Hep seni düşündüm, hep seni andım.
Hep seni düşündüm, hep seni andım. Dayanılmaz bir şey oldu hasretim.
Dayanılmaz bir şey oldu hasretin. Dün gece resmini öptüm de yattım.
Gece resmini öptüm de yattım.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.